Hoş geldiniz İkizler ve Yükselen İkizler. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor sevgili dostlar. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek gelin güzelce seçelim ve başlayalım. Sevgili dostlarım, bu arada hatırlatmamı yapayım. Eylül ayı aylık burç yorumunu dinlemediyseniz kanala yükledik. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. Zorlayıcı bir Ağustos'tan sonra Eylül ayı bize çok güzel gelecek, bunu söyleyebilirim. Şimdi öncelikli olarak böyle e, romantik bir yaşanan bir e, gönül ilişkisiyle alakalı bir uzaklaşma, bir mesafe, duygusal mesafeden bahsediyorum, girmiş olabilir. Ee, böyle ne yapacağım, ne edeceğim diye kendinizi böyle düşünürken böyle e, bulabilirsiniz. Hani ne yapmalıyım, ne adım atmalıyım vesaire diye. Ama odağınızı başka yere çevirdiğinizde aslında bir şeyler düzelecek gibi duruyor sevgili dostlarım. Oradan odağınızı kaydırıp böyle e, yaşadığınız şeylere şükretmeye başladığınızda, sahip olduklarınızın farkına vardığınızda o tarafta da bir e, enerjisel açık oluşturacağınızı söylüyor kartlar. Bu arada bir miras gündeminiz oluşabilir. E, tabii ki hani Allah gecinden versin büyükleriniz için ama e, onun dışında yani hani böyle dedenizin dedenizin hiç bilmediğiniz bir yerden bir miras gibi, hani bir miras konusu ya da bir dava vardı, bir şey vardı, bu netleşecek olabilir. Bir para akışı, güzel bir para akışı, güzel bir e, gelir kaynağı gibi bir durum düşünebilirsiniz. Bir miras konusu varsa burada netleşme yaşanacağını size söyleyebilirim. Çok sorumluluk, yani üzerinizde o kadar çok sorumluluk var ki artık böyle hani biri gelsin de bu sorumlulukları biraz üzerimden alsın diyorsunuz. Artık ben bu sorumluluklardan çok sıkıldım. İnsanların hayatlarına bakıyorum. Hani bunun onda biri kadar sorumluluk almadan çok güzel bir şekilde hayatlarını geçindiriyorlar. Ben bu kadar sorumluluk, bu kadar e, yükün altında olmak istemiyorum diye böyle zaman zaman kendinize serzenişte bulunuyorsunuz ve yalnız hissediyorsunuz kendinizi belki de. Yani etrafınız ne kadar kalabalık olursa olsun kendinizi böyle yalnız hissettiğiniz zamanlar var. Hani siz olmasanız e, etrafınızda kaç kişi olur? E, yani böyle şöyle, siz olmasanız tabii ki <laughs> çok saçma bir cümle oldu ama yani siz e, bir şeyler için çabalamasanız etrafınızdaki insanlar ne kadar yanınızda durur gibi durup zaman zaman düşünüyorsunuz ve kendinizi gerçekten o kalabalığın içinde zaman zaman da çok yalnız hissediyorsunuz sevgili dostlarım.
Ee, güzel, e, romantik bir şekilde böyle kendinizi iyi hissedeceğiniz, yakın hissedeceğiniz, daha önceden tanışmış gibi hissedeceğiniz biriyle tanışabilirsiniz. Güzel bir ilişki adımı atabilirsiniz. Biraz flört edebilirsiniz. Kısmetli bir dönem içinde giriyorsunuz sevgili dostlarım. Ee, tabii yani bazı şüpheleriniz, bazı korkularınız var. Böyle ama tembellik etmemeniz lazım. Yani evet böyle bir şeylere isyan ediyorsunuz vesaire, hani şey yapıyorsunuz. Tembellik edeceğiniz süreçte değilsiniz. Çalışmaya devam etmelisiniz. Ayaklarınızın üzerinde durmaya devam etmelisiniz. Çünkü siz ee, ayaklarınızın üzerinde durarak kendinizi var eden insanlarsınız. Yani e, gerçekten güvendiğiniz insan kendinizsiniz ve bunu da devam ettirmelisiniz. Bir isyan ediyorsunuz gibi dedim ya, artık o isyanı da kenara bırakmalısınız. Bakın, kabul etmelisiniz. Geçmişte olanları bağışlamalısınız ve şükran duymalısınız diyor. Yani şükretmelisiniz. Yaşadığınız her şeyin sizi tecrübe kazandırdığına, bugün burada olmanızı sağlamasına ee, ve sahip olduğunuz her şeye şükretmelisiniz. O zaman zaten bolluk bereket kapıları çok daha fazla açılacaktır sevgili dostlarım. Şimdi bir de bakalım gökyüzünün size ne gibi bir mesajı var. Makas. İkilemler, karar vermekte zorlanmak, net keskin bir karar almaya niyetli olmak, kendini çıkmazda hissetmek ve kurtulmayı dilemek. Zaten burada dil, söyledik kendinizi yalnız hissettiğinizi ee, vesaire. Ee, burada e, bazı şeylerle ilgili ne yapacağınızı bilmez halde olabilirsiniz ama artık karar vermeniz gereken bir zaman olduğunu söylüyor. Evet, şükürlerinizi sunmalısınız, şükretmelisiniz. Her şey için, sahip olduğunuz her şey için şükretmelisiniz. Ve e, adım için, adım atmak için hani hangi hayatı istiyorsanız artık isyan etmeyi bırakıp kararınızı vermeli ve o tarafa doğru ilerlemelisiniz sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.